Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizi Saklıkent Kanyonu'ndan sonra şimdi ise Ölüdeniz'in meşhur plajı olan Kumburnu plajına götürmek istiyorum.
Evet, geçen yılki gibi yine Ölüdeniz'e gelmiş bulunuyorum. Böyle güzel, muhteşem plajı.
Burası Ölüdeniz'in merkezinde bulunan plaj arkadaşlar. Ölüdeniz plajında hem halk plajı var hem özel şirketlerin işlettiği yerleri var. Yani şezlong kiralayarak da denize girebiliyorsunuz. Şimdi ise sizi Ölüdeniz'in meşhur Ölüdeniz Lagünü'ne götürüyorum. Ölüdeniz gezilecek yerler listesinin en popüler noktalarından olan Kumburnu plajına geldik. Kumburnu plajı sadece Türkiye'de değil dünyada da meşhur bir yer. Ölüdeniz Lagünü olarak da bilinen Kumburnu size hem denizi hem de göl sayılabilecek bir alanın keyfini yaşatıyor. 2024 giriş ücretlerine gelecek olursak Ölüdeniz Lagünü'ne yaya giriş ücreti 50 TL, içeride şezlong alma zorunluluğunuz yok. Kendi masa sandalyenizi, şemsiyenizi götürebiliyorsunuz arkadaşlar. Normal araba giriş ücreti ise 300 TL. Ölüdeniz Milli Park sınırları içerisinde olduğu için Ölüdeniz Lagünü sabah 8 civarı açılıyor, akşam da 8 civarı kapanıyor. Girişte verilen ücret ise belediyeye ait oluyor arkadaşlar. İçeride güvenlik, bakım, yaz kış devam ediyor. Ölüdeniz Lagünü Ölüdeniz için çok önemli ve meşhur bir yer arkadaşlar. Bu bölgeye geldiğinizde uğramanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca Ölüdeniz tekne turlarına katılırsanız lagünün çok yakın bir noktasına kadar sizi tekneler götürüyor. Ufak bir fotoğraf molası da vermiş oluyorsunuz. Geçen sene bu güzel tekne turunu yaptık ailecek. Mutlaka o videolarıma da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Fethiye ve Ölüdeniz gezilecek yerleri merak ediyorsanız zaten doğru kanaldasınız.
Böylelikle videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Kısa ve öz olarak size Ölüdeniz'in meşhur plajını göstermek istedim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.